Öncelikle Sivasspor'u kutlarım. Gayet iyi bir futbol oynadılar. Kazanmak için ellerinden gelen en güzelini yaptılar ve bugün hak ederek üç puanı aldılar. Tabii maçın başındaki penaltı ister istemez bizi biraz bocalasa da Muhammed'in attığı gol offside olmadı, olmadığı için de gol bulmakta problem yaşadık. Akabinde oyunu çevirmek adına yaptığımız saha içerisindeki zaten psikolojik olarak sıkıntı olan takımı e, hata yapmaya zorladı ve akabinde de istemediğimiz mağlubiyet aldık. Seyircimizi üzdük. Tabii buradaki alınan mağlubiyet tamamen beni ilgilendiriyor. Benim suçum. Hata bendeydi. O yüzden taraftarlarımızdan özür diliyoruz. Ee, önümüzdeki hafta tabii ki telafi etmeye çalışacağız. Alacağımız galibiyetlerle de taraftarlarımızı mutlu etmeye çalışacağız.
Efendim, parasal bir durum mu var yani böyle futbolcular oynamıyor, engel?
Bu yani bu tarz şeylerle ilgili benim tabii bir şeyler söylemem doğru değil. Yani takımla ilgili evet bu maçta gerçekten performans olarak çok iyi bir performans sergilemedik ve karşılığında da e, yemeyeceğimiz birçok golü yedik yani. O yüzden aldığımız mağlubiyet bunu etkiliyor.
Hocam, taraftarın protestosuna karşı futbolcuların protestosu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Şimdi psikolojik olarak işte bunlar sıkıntıdır. Yaşadığınız psikolojik sıkıntılar, yani oluşan entropi size sahada etki etmeye başlar. Bu sefer özgüveninizi kaybedersiniz. Özgüvenle birlikte seyircinin tepkisi başlar. Sorumluluk alması gereken de sorumluluk almamaya başlar. İşte o andan sonra da siz hoca olarak kenarda belli taktikleri değiştirmeye çalışırsınız. İbrahim Kızıl Başkan elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Ekonomik olarak destek olmaya çalışıyor ve takımı da ayakta tutmaya çalışıyor. Yani burada yaşanan sürecin içerisindeki bu kötü futbolun da başka bahanesi olamaz. Bir futbolcu çıkacak sahada futbolun gereğini yapacaktır. Haklı durumda olacaktır, kazanacaktır. Ama bugün biz kazanacak bir oyun anlayışı, oyun mücadelesi, onu özellikle iki golü attıktan sonraki süreçte e, demoralize olarak kaybettik.
Side, if we score this goal, it's another game. But in second half, when we get this goal, and suddenly everything fall apart, you know, we give it away like nothing.
Yani ilk yarı aslında oyun kontrolümüz altındaydı. Talihsiz bir şekilde penaltıya maruz kaldık. Ee, aslında topa hakim olan, pozisyonları bulan taraf bizdik ilk yarıda. Dediğim gibi penaltıdan bir gol buldular. Ee, Mami'nin attığı golü geçerli saymış kılsaydılar e, sanırım offside değildi bu. Ee, ortaya çok daha farklı bir skor çıkabilirdi elbette. Ee, ikinci yarı başladığında ne olduğunu tabii anlayamadık. İkinci ve üçüncü golün gelmesinden sonra böyle bir facia ortaya çıktı.
I think uh, Ariso, you, you already already say everything is the same what they want me to say.
Tabii aslında Haris e, gerekli her şeyi söyledi. Sizin de gördüğünüz gibi. Çok söylenecek bir şey yok. Yani benim söylemek istediğim bir şey yok aslında. Çünkü dediğim gibi benim düşüncelerimin he- hepsini Haris tek tek size iletti zaten.
Por favor. Por favor.
Un buen día. Ha sido el mejor Sivas de la temporada. Hemos tenido una gran pegada y eso es lo que nos ha hecho justos vencedores.
Hı. Bugün iyi günümüzdeydik. Sezonun belki de en iyi Sivasspor'undan bir tanesini göstermiş olduk. Ve e, çok iyi mücadele ettik sahada. Haklı bir galibiyet aldık.
Y hemos hecho gol, hemos acertado y, y esto es lo que nos ha hecho tener el partido de cara. Y el otro equipo creo que ha estado, eh, no ha podido con nosotros. Hoy hemos sido superiores.
Öyle demeyelim. E, Gaziantep de elinden gelen mücadele göstermeye çalıştı. Fakat biz daha üstün bir mücadele gösterdik. Bu yüzden de galip geldik.
This match, uh, the beginning is very difficult because Gaziantep uh, first twenty-five minutes play, play very good, and after uh, Sivas scores the first goal, and everything will be uh, more easy for, for Sivas.
Hı hı. Karşılaşmanın başlangıcı zordu çünkü Gaziantepspor karşılaşma iyi başladı. Özellikle ilk yirmi beş dakika iyi bir mücadele ortaya koydular. Fakat daha sonradan biz golü bulduğumuz zaman biraz e, Gaziantepspor düşüşe geçti ve bunun sonrasında da bizim için her şey daha kolaylaştı. Thank you so much.
Tamam, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür. İyi akşamlar.
Formayı çıkarmış, yengeyle açmış adamı.